Fungus Care Mantar Bakım Spreyi. Tamamen doğal içeriğe sahip, mantar oluşumunu engelleyen, mantara karşı bağışıklığı güçlendiren ve mantarın yok olmasına yardımcı mantar bakım spreyidir. Mantardan kaynaklı oluşan koku, nasır görünümü, kaşıntı, kızarıklık ve pullu görünümün ortadan kalkmasına en büyük yardımcınız, Fungus Care Mantar Bakım Spreyi. Günümüzde artık hemen hemen her yaşta görülebilen mantar hastalığı bir cilt lezyonudur. Bulaşıcı ve bulaşıcı olmayanı olarak ikiye ayrılır. Ayak mantarları genelde bulaşıcıdır ve kişinin diğer insanlara bulaştırmaması için dikkatli olması tavsiye edilmektedir. Genellikle ayak tırnaklarında görülen mantar, tırnak oluşumunu ve tırnak sağlığını ciddi anlamda olumsuz yönde etkilemektedir. Fungus Care Sprey. Fungus Care nelere iyi gelir? Ayak ve tırnak mantarı, vajinal mantar, cilt mantarı. Mantar tedavisi olan fakat tedavi edilmediğinde ciddi kayıplara yol açabilecek bir cilt hastalığıdır. Tedavi olmayan veya tedaviyi erteleyen hastalarda cerrahi operasyona gerek duyulabiliyor. Bu nedenle mantar göz ardı edilmeden tedavi olunması gereken bir hastalıktır. Mantar kimlerde görülür? Genellikle diyabet hastalarında, sedef hastası olanlarda, periferik hastalarında, gününün çoğunun nemli ortamlarda geçirenlerde ve çok terleyen bireylerde sıklıkla görülmektedir. Ailesinde mantar hastası olan kişilerde de sıklıkla görülebilmektedir. Ter kokusunun değişmesiyle başlayan mantar hastalığı genellikle ciltte pullanma ve kaşıntı ile devam ediyor. Kaşıntı şiddetinin artmasıyla birlikte ciltte bazen sulanma veya aşırı kuruluk gibi semptomlar gözlemleniyor. Eğer vücut bağışıklık sisteminiz mantara karşı güçlü değilse ve günlük hayatta dikkatli değilseniz akabinde mantar hastası olabiliyorsunuz. Fungus Care Mantar Spreyi. Fungus Care ile bu istenmeyen mantar sorunlarından kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Özellikle de deri mantarı için oldukça etkili bir sprey olduğu için sizin de bir numaralı tercihiniz olacaktır. Kullanımdan sonra kısa süre içerisinde etkilerini göstererek cildinizdeki mantarı çurutur. Çuruyan mantar dökülür ve bölgenin sağlığı yeniden kazanılmış olur. Deri ve tırnak mantarına çözüm. Deri ya da tırnak mantarı fark etmeksizin Fungus Care mantar spreyi her bölgede uygulanabilir. Tırnak mantarı ve deri mantarı için kullanım yöntemi aynıdır. Eğer Fungus Care kullanımı hakkında bir fikir sahibi değilseniz bağlantıya tıklayarak kullanım sayfasını incelemenizi tavsiye ederiz.
Kolay kullanımı ve etkili formülü sayesinde sizi mantar sorunlarınızdan hemen kurtaracaktır.